Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
O araba yüklü ya.
Furkan şu topluluğu al. Furkan güzel bir reklam yapacağım. At oğlum benim. Gel bakayım, gel bakayım. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Gel, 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 gel. Al, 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 al. Şuraya. Gel, gel, gel. Gel, gel. Vallahi. Yanında da var ha.
Küçük yavrular süper dayı ya.
Gel, gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel, al. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 al, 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 al. 2003'ten beri bu işi Duran Balıkçılık olarak 2009'da ihracata başladık. Bahçecik Barajı'nda ticari avcılık yapıyoruz. Ayrıyeten dünyaya yaklaşık ortalama 7 ülkeye ihracat yapıyoruz. Bu yıl 10.500 ton resmi rakamlarla gümrükten 10.500 ton ihracatımız var. 2009'dan beri ihracata gönderemediğimiz 1381 sayılı su ürünlerine kanuna muhalefet olmayan, ticari avcılığı serbest olan barajlarda aldığımız maliyetini kurtarmayan balıkları işletmemizdeki, Kayseri'deki perakende satış yerimizdeki sakatatlarla birlikte yaklaşık tam 16 yıldır ilçemiz Pınarbaşı'nda, Develi'de, Tomarza'da sokak hayvanlarını besliyoruz.
Ve orada biriktirdiğimiz ve ticari değeri düşük olan, maliyetini kurtarmayan balıkları da getirerek bu hayvanların hepsini bütün olarak haftada 2 gün araçlarımızla getirip bütün olarak besliyoruz. Ve burada şu amacımız, İnşallah bizim bu örnek davranışımız Türkiye'de genel olarak bütün insanlara örnek olur. Herkes hani sokağa ve çöpe dökeceği yemek atıklarını, ekmek atıklarını, işletmelerinden çıkan sakatatları bizler arasınlar, bizler getiririz. Bizler aramazlarsa da bizlerden adres isterlerse kendilerine adres veririz. Bu yaban hayvanları, gördüğünüz sokak hayvanları, yaban hayvanlarını besliyoruz. Allah rızası için örnek olabileceğimize de inanıyoruz. Bunun önlemi alınabilir. Bunun önlemini biz birinci buraya belediyeden izin alarak buraya bu hayvanları 200 tane barınak yapmayı düşünüyoruz. Artı bunları kısırlaştırmayı eğer belediyeden izin alabilirsek, veteriner arkadaşlarla da görüşeceğiz gönüllü. Bu hayvanları biz burada yaban hayvan, sokak hayvanları kısırlaştıracağız. İnsanlar yazın hayvanları besleyip kışın sokağa bırakıyorlar. Bunları yapmamaları için onlardan rica ediyoruz. Eğer besliyorlarsa kısırlaştırarak beslesinler. Bu hayvanların vebali bina hepsinin boynunadır. Biz bunları elimizden geleni, onların sokağa bıraktığı hayvanları biz beslemeye çalışıyoruz. Burada engelli hayvanlar var. Ayağı kırık, sakat, yürüyemeyen birçok hayvan var. Bu hayvanlara da Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden, Pınarbaşı İlçe Belediyesi'nden, Develi'deki Develi Belediyesi'nden bu hayvanlara veteriner yardımı istiyoruz. Bu hayvanları biz rutin olarak besliyoruz. Yani yetişebildiğimiz kadar besliyoruz ama bizim beslememiz, bu hayvanlara sahip çıkmamız yeterli olmuyor. Hani İl Tarım Müdürlüğü'ndeki veteriner arkadaşlar, ilçedeki gönüllü veterinerler, belediyelerden yardım istiyoruz. Eğer kendileri bizden yardım, araç veya maddi konuda destek isterlerse biz kendilerine bu konuda her zaman yardımcı olabiliriz.